Hepinize merhaba oyuncularım. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi O S M serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıhhaltı topu önünde buldu. Alıyor, vuruyor ve güzel. Güzel gol yemiyoruz. Güzel, güzel başladık. Messi vurdu, olmadı. Deon kafayla ile topu Sekrente'ye verdi. Vuruyor. Gol be! Cristiano Ronaldo atmış. Ben Sekrantor sandım, bir şey sandım. Robert Roberto tarafından güzel bir pas. Gole doğru gidiyor ve gol değil, güzel. Defans iletişim, dur sesim gitmiş olabilir şu an, geri gelmiş de olabilir. Ve şimdi golü yine yemiyoruz. Ve şimdi hadi bakalım atak yapalım. Messi arkadaşın topu başından uzaklardan kaleye vuruyor. Messi, Lionel Messi. Ay, Rodri arkadaşın topu başından uzaklardan ve kaleye vuruyor. Güzel. Gol yemiyor. Kalede Oblak terör estiriyor. Maguire. Arka sana Karim Benzema. Benzema atan abi. Benzema sen doksan dokuzluk diye aldım. Neymar'ı sattım. Goretzka harika bir şekilde top kazandı. Benzema için şut. <laughs> Benzema atıyor. Takımını ne geçiriyor. İlk yarının sonucu bitti, bakalım. İkinci yarının sonucunu. Arkadaşlar şimdi Messi şık bir çalım yaptı. Yolladı Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo şunu çekti. Bu sefer olmuyor. Bu arada izole bir iki üçe abone olmayı unutmayın. Hmm, Cristiano Ronaldo ve Benzema güzel bir ikili oynuyor. Benzema şutunu aşırıyor. Karim Benzema atıyor. Hadi bakalım. İnanılır gibi değil. Sekranter ve Cristiano Ronaldo güzel ikili oynuyorlar. Cristiano Ronaldo için şutunu çekiyor. Cristiano Ronaldo olmuyor. Şanslı bir an. Cristiano Ronaldo için kaleci kalesine devleşti. Defans için Messi boşta kaldı. Kafayla topu kaleye gönderdi ve Messi olmuyor.
Alaba harika bir şutu kazandı. Messi mi kim şut çekti göremedim ve gol değil. Benzema. Lord için çalımlarda Messi şutunu çekiyor. Messi kaç tane attın? Anca birisi bu. Birisini galiba Cristiano Ronaldo aynen Cristiano Benzema attı. Dales girdi, aynı çıktı. Lord'u kullanacak şimdi ve ne oldu lan orada? Her şeyi doğru yaptı ama uzak direği vurdu. Neyse. İkinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar başladık, görüyorsunuz. Batın abinin şerefsizliğini görüyorsunuz. Beni Şampiyonlar Ligi'nden galiba elemek için geldi Borussia Dortmund'u seçti. Ben de Beşiktaş'ın yeneceğini biliyor çünkü. Hakeme çağrısı bırakıyor ve sarı kart. Ne yapıyorsun Wellington? Kesinlikle sarı kart. Doğru karar. Ron tarafından güzel pas oyunda ceza sahasının üstüne kaleyi yokluyor. Kalede Sejni var ama doksan altılık. Evet, mükemmel oldu. Sejni bug'lı bir kaleci doksanlardayken, yani doksan beş. Defans iletişim Alex Teixeira. Boşta kaldı, topu kaleye vuruyor. Haydi Alex Teixeira. Alex Teixeira atıyor. Takımını bir sıfır öne geçiriyor. Kendisini Souza tarafından yapılan biraz fazla Larin harika. Rövaşata'ya kalkıyor Larin. Larin! Larin! Pjanic şutunu çekiyor. Bu da gol olsun var ya. Pjanic olmuyor. Evet arkadaşlar, bakalım neler neler olacak. Etkili bir korner. Haaland kafayı topu kaleye gönderiyor. Sejni lütfen. İşte bu be. Adamsın sen. Haaland direkleri dövüyor, direkleri. İkinci yarıya geçelim. Kırmızı kart. Rihanna kırmızı kart. Larin topu önüne buldu. Şunu çekiyor Larin. Bunu atarsan bitti. Bunu atarsan Larin Borussia Dortmund'un fişini çekti. Mouk harika bir şut kazandı. Berant için şut şansı. Batın abiyi ikinci defa yeniyoruz.
Evet şimdi kim? Gezal şutunu çekiyor. Raşit Gezal. Gezal hadi be. Batın abiye bir fark attım hele şükür. Batshuayi için bunun geleceğini bilmezdik, sarı kart. İkinci sarı kart. Milyoner. Aptalca davrandı. Çok iyi pasların kafayı topu kaleye gönderiyor. Larin. La hadi ya, beş sıfır yenelim. Arsenal Barcelona intikamını alalım hadi be. Alex Sirimic önünde de. Batshuayi gole doğru gidiyor. Batshuayi. Batshuayi. dört sıfır. Ruiz bu oyuncusunu bırakıyor. Souza müthiş bir oynadı ve Larin gole doğru gidiyor. Larin lütfen bunu at. Larin ne olur. Haydi ya. Bir gol lütfen. Bakın sarı kart. Bravo. Aptalca davranıyor. Neyse. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar başladık. Toni Kroos şık bir çalım ileri yolladı. João Felix. João Felix. Jean, abi João Felix'i ben satarım. Bu maç bir gol bile atmazsa satarım. Yeter artık. Ee, bu arada ses geliyorsa özür dilerim yani başka benim dışımdan. Savic kesinlikle sarı kart. King hakeme çaresiz bırakıyor ve sarı kart. Defans iletişim Griezmann boşta kaldı. Kaleye vuruyor Antoine Griezmann. Hadi be. Antoine Griezmann hiç satmam. O benim gerçekten şu an takımımda en sevdiğim oyuncu. Toni Kroos müthiş bir oyununda ve Bonucci gole doğru gidiyor. Bonucci. Bonucci. Abi forvetimden şu an sı şey sıkıntı var, bir defans atıyor. Şu an Felix topu Griezmann'a atıyor. Griezmann yumuşattı, şutunu çekiyor. Antoine Griezmann. Watford şu an bir sıfır yeniyoruz. Ee, çok iyi pas Gnabry kafayla topu kaleye gönderiyor. Gnabry. Gnabry. iki sıfır Gnabry atıyor. Vardı ama inceleme yapılacak. Ve gol değeri kazanıyor. Güzel. Güzel. Bu sefer kulaklıkla çekiyorum arkadaşlar. İkinci yarıya geçelim. Evet, tek yarı. Bir kontra atak. Griezmann. Griezmann olmuyor. Arkadaşlar harbi diyorum, farklı sesler geliyorsa özür dilerim.
Griezmann rakibini çalımlıyor. Koke. Yapılan orta. Hadi Koke. Koke mi atıyor? Kim atıyor? Koke. Koke atıyor. Müthiş bir kafa vuruşu. Şu an Felix müthiş bir oyun önünde ve Griezmann gole doğru gidiyor. Antoine Griezmann. Griezmann olmuyor. João Felix'in hala bir golü yok. Bir Koke attı. Bir Gnabry attı. Bonucci şık bir çalım. Topu ilerliyor. Gnabry şutunu çekiyor. Gnabry olmuyor. Bir de Griezmann attı abi. Galiba değil mi? Yok, Bonucci, Gnabry. Ee, kim atmıştı be? João Felix uzak köşeye vuruyor. Atabilecek mi? Ha, bir de Koke atmıştı. João Felix atıyor. Satmıyorum seni João Felix. João Felix ne yapıyorsun Felix'in sarı kart, doğru karar. Bonucci kusursuz bir orta açıyor. João Felix sadece topa dokunuyor. João Felix. João Felix atamıyor arkadaşlar. Bu sefer Paris maçını oynamayacağım. Neyse, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle video gelmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere oyuncularım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.